Rusya'da okula silahlı saldırı, on üç kişi hayatını kaybetti, üç kişi yaralandı. Rusya'ya bağlı Tataristan'ın başkenti Kazan'daki bir okula düzenlenen kanlı saldırıda ilk belirlemelere göre on üç kişi yaşamını yitirdi. Rusya'ya bağlı Tataristan'ın başkenti Kazan'da kimliği henüz bilinmeyen kişi okula girerek rastgele ateş açtı. Rus basınına açıklamalarda bulunan yetkililer silahlı saldırının ardından çok sayıda yaralı olduğunu ancak yaralılarla ilgili bilgilerin netleşmediğini açıkladı. Bölge Acil Durumlar Bakanlığı'ndan da saldırıyla ilgili bilgilendirme yapıldı. Bakanlık bölgede yoğun dumanlar olduğunu duyurdu. Yapılan açıklamada saldırı sonucunda on iki öğrenci ve bir öğretmen, toplamda on üç kişinin öldüğü belirlendi. yirminin üzerinde ambulans ekibi olay yerine gönderildi. Rus basınında yer alan habere göre silahlı saldırganın okula girmesinin ardından çocukların büyük bir korku içerisinde okulun pencerelerinden kendilerini dışarı attıkları belirtildi. Saldırganın silahını ateşlemesinin ardından şu anda okulun üçüncü katında olduğu ve bir kişiyi rehin aldığı öğrenildi. Bölgeye çok sayıda polis ekibi sevk edilirken rehinenin zarar görmemesi adına da dikkatli davranılacağı bildirildi. Yine Rus basını tarafından geçen bir diğer bilgiye göre ise saldırganların iki kişi oldukları ve saldırganlardan birinin on yedi yaşında olduğu belirtildi. Diğer yandan öğrencilerin saldırgandan kaçmak için pencereden aşağı atladığı anlar bölgedeki kameralar tarafından saniye saniye kaydedildi.